Mustafa Kemal Atatürk, bin sekiz yüz seksen bir yılında Selanik'te doğdu. Selanik o dönemde Osmanlı İmparatorluğu'nun önemli bir şehriydi. Babası Ali Rıza Efendi, annesi Zübeyde Hanım'dı. Mustafa Kemal küçük yaşta babasını kaybetti. Annesi ve yakınları tarafından yetiştirildi. Öğrenmeye meraklı bir çocuktu. İlk eğitimini Selanik'te tamamladıktan sonra askeri okullara devam etti. Askeri okullarda strateji ve liderlik yetenekleri ile dikkat çekti. Zekası ve kararlılığı ile öğretmenlerinin beğenisini kazandı. Mustafa Kemal, genç yaşta askeri alanda kendini göstermeye başladı. Mustafa Kemal, genç bir subay olarak Osmanlı ordusunda görev aldı. Balkan Savaşları ve Birinci Dünya Savaşı'nda büyük cesaret gösterdi. Çanakkale Savaşı'nda gösterdiği başarı ile adını tüm dünyaya duyurdu. Savaş sonrası Osmanlı İmparatorluğu'nun parçalanma tehlikesiyle karşı karşıya kaldı. Mustafa Kemal bu dönemde liderlik rolünü üstlendi. Anadolu'ya geçti ve Kurtuluş Savaşı'nı başlattı. Türk halkını işgal güçlerine karşı birleştirdi. Büyük taarruz ile zafere ulaştı. Kurtuluş Savaşı, Mustafa Kemal'in askeri dehasını ve liderlik yeteneklerini ortaya koydu. Kurtuluş Savaşı'ndan sonra yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üçte Türkiye Cumhuriyeti kuruldu. Mustafa Kemal, Cumhuriyet'in ilk Cumhurbaşkanı seçildi. Atatürk, yeni ve modern bir Türkiye yaratmak için bir dizi reform gerçekleştirdi. Eğitim, hukuk, kadın hakları, ekonomi gibi alanlarda devrim niteliğinde değişiklikler yaptı. Harf devrimi ile Latin alfabesine geçildi. Şapka ve kıyafet devrimi ile modern giyim teşvik edildi. Kadınlara seçme ve seçilme hakkı verildi. Eğitim sistemi çağdaşlaştırıldı. Atatürk'ün reformları, Türkiye'nin modernleşmesinde büyük rol oynadı. Mustafa Kemal Atatürk, on Kasım bin dokuz yüz otuz sekizde İstanbul'da vefat etti. Ölümünün ardından Türk halkı büyük üzüntü yaşadı. Atatürk, Türkiye'nin kurucusu ve kurtarıcısı olarak tarihe geçti. Onun fikirleri ve ilkeleri, Türkiye Cumhuriyeti'nin temelini oluşturdu. Atatürk, sadece Türkiye'de değil, tüm dünyada saygı duyulan bir lider oldu. Bağımsızlık mücadelesi veren birçok ülkeye ilham kaynağı oldu. Atatürk'ün mirası, Türkiye'nin geleceği için yol göstermeye devam ediyor.